E, mercek altına aldığımız konu Kur'an'ın perspektifinden baktığımızda talim ve terbiye meselesini nasıl anlayabiliriz? İmkanları açısından, ilkeleri açısından, prensipleri ve zorlukları açısından ki zorlukların e, üç maddesini hocam e, sıralamıştı, söylemişti. Geri kalanlarını merak eden dostlarımız için e, tamamlayacak. En azından maddeler halinde, başlıklar halinde tamamlayacak. Ardından da Akilam'dan gelen ilim talebesi kardeşlerimizin sualleri olacak. Bugünkü Kur'an halkamızın sualleri olacak. Tabii önce Kur'an halkamızı bir tanıyacağız biliyorsunuz usulen. Ee, Kur'an halkamızı temsilen e, bir kardeşimiz açıklamalarda bulunacak. Ama müsaade ederseniz o yarım kaldığımız noktayı tamamlayalım. Yani e, Kur'an açısından baktığımızda talim ve terbiyenin, eğitimin zorlukları nelerdir? Onları bir başlık halinde tamamlayalım.
Eyvallah.
Buyurun.
Yani Kur'an e, merkezli talim ve terbiyenin e, dedik efendim imkanları e, dedik önce. E, ondan sonra ilkeleri dedik.
İlkeleri dedik sonra.
Üçüncü olarak da zorlukları. Zorluklarından da birincisini talebeye dair zorluklar. İkinci başlık eğiticiye dair zorluklar. Muallime, hocaya dair zorluklar. Yani bu noktada bu başlığın altında yani hasbiliğin azaldığını söyleyebilirim. Yani geçmişte hasbi hoca daha çok bulunabiliyordu. Şimdi hasbilik azalıyor, hesabilik çoğalıyor. Hesabilik çoğaldıkça da ihlas efendim azalıyor.
Azalıyor.
İhlas eğitimin gizli sırrıdır efendim. Yani insan sırf efendim talim ve terbiye işini rızayı bari için yaparsa Rabbimiz onun sözlerine, diline, ağzına dikkat tesiri inzal eder efendim.
Tesir
E, nitelik meselesi her yerde olduğu gibi hoca e, meselesinde de var. Yani nitelikli hoca bulmak. Tabii bunun altı şöyle aslında üretici hoca efendim. Yani e, tüketici değil. Bir e, hoca tipi vardır. Eline verdiğiniz müfredat onun için efendim çerçevedir. O çerçevenin içine girer ve zinhar o çerçeveyi çıkmaz. O çerçevenin içindedir ne? Bir de hoca vardır, çerçeve çizer. Anlatabiliyor muyum? Bu işte üreticidir. Dolayısıyla üçüncüsü müfredata dair efendim zorluklar.
zorluklar.
E, bunun da e, alt başlıkları çoktur efendim. Bir sıfırdan başlıyoruz. Yani neredeyse. Çünkü efendim e, bu gelenek yok edildi.
Evet.
Malum efendim işte Cumhuriyet tarihinde olan biten biliyoruz efendim. Bu gelenek yok edildi ve e, yaşayan e, örnekleri de örnek alınamayacak kadar e, hali pürmelali ortada olan e, örnekler. Onun için de şimdi iki modeli birleştiren Zülcenaheyn, Efendim yani hem iki kanatlı efendim hem e, modern eğitimin güzelliklerini içeren, iyi taraflarını alan, hem de klasik talim ve terbiyenin güzelliklerini alıp birbiriyle meczeden, uyum halinde efendim takdim eden bir model geliştirmeye çalışıyoruz ve bunu da Kur'an eksenli, mushaf eksenli değil, Kur'an eksenli yapmaya çalışıyoruz.
İki kanatlı.
Bu çok zor bir şey.
Evet.
Efendim kurucu olmanın zorluğu var bu başlık altında söyleyebileceğim. Hakikaten yani bir şeyi kurmak çok zordur.
Tabii.
Efendim yani kurduktan sonra yürüyen bir şeye eklemlenmek çok kolaydır. Onun için bu işin en büyük zorluğu belki de hem müfredatını hazırlayacaksınız, hem o müfredatı yürüteceksiniz, hem bir model ortaya koyacaksınız. Modelinizde bir fiil uygulayacaksınız.
Ya.
Çok zor tarafı budur. Geleneksel kalıpları kırmak zorluğunu da bu başlık altında söyleyebilirim. Geleneksel kalıpları kırmak çok zor oluyor. Talebede kalıp var, hocada kalıp var. Herkesin zihninde bir kalıp var.
Tabii.
Onun için o kalıbı, yani bakıyorsunuz siz eline veriyorsunuz. Hocanın bilgi dağarcığı çok güzel, işte öğretme kabiliyeti güzel, şu bu. Ama kalıplarını kıramıyorsunuz. Geleneksel bir kalıp var. O geleneksel kalıbında mesela rivayetin otoritesi hala onda dokunulmaz.
Evet.
Hakikatin otoritesini, rivayetin otoritesinin üstüne alamamış. Ne yapacaksınız şimdi? Nasıl edeceksiniz? Her şeyi güzel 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 bakıyorsunuz ama oraya gelince iş orada çatallıyor ve orada çatallayınca her yerde çatallıyor. Evet. Problem. Dolayısıyla yani e, dördüncüsü mevzuat zorluğu.
Hı hı.
E, yani milli eğitim mevzuatı çok eski Türkiye'de efendim ve hantal.
Ve yasak, yasakçı, yanta, hantal.
Yasakçı, tabii yasakçı ve ideolojik.
Tabii.
Efendim çok e, ne bileyim efendim yasakçı, hantal, ideolojik, ben merkezci ve efendim kimseye koklatmam. Efendim yani ben bunu biçeceğim, keseceğim, istediğim gibi efendim dizayn edeceğim mantığıyla. Tam yani biraz da faşist aslında.
İşte topluma şekil vermenin bir aracı olarak görüldüğü için eğitim yukarıdan aşağı dizayn projesi.
Evet. Aynen öyle. İdeolojik eğitimde böyle oluyor. Evet. Efendim. Yani bu tabii mutlaka değişmeli. Değişmeli ve yeni soluklara, yeni denemelere, yeni tecrübelere imkan sağlamalı. Bu milletin birikimi, bu milletin eğitim tecrübesi, talim ve tecrübe, te, te, talim ve terbiye tecrübesi artmalı. Böyle artar. Yani şahsiyet aynı zamanda böyle katkıda bulunur. Bu milletin eğitim birikimine, talim ve terbiye birikimine.
Evet.
Efendim, yeni eğitim modellerine sadece müsamahalı değil, teşvikkar olmalıdır devlet.
Efendim, teşvik etmelidir. Çünkü yeni model aynı zamanda yeryüzü için de bir imkandır. Eğer tutarsa o model, o sizin ihraç metaınız olacak. Anlatabiliyor muyum? Efendim, yani bu manada mevzuat engelleri de efendim kalkmalı ve bizim gibi eğitim gönüllüleri, varlığını eğitime, talim ve terbiyeye, insan yetiştirmeye adamış insanların önü açılmalı. Mevzuatla boğulmamalı efendim. Ve beşincisi de ekonomik e, zorluklar.
Zorluklar.
Efendim bu malum, yani hele hele bugün e, günümüz dünyasında her şey paraya bakıyor.
Gelip gelip ekonomiye dayanıyor.
Aynen öyle. Yani insanlar başarı odaklı düşünüyor. Ekonomik odaklı düşünüyorlar. İdealist ve adanmış zenginler lazım eğitim işi için. Yani eğitim işi çok hasbi bir iş efendim. Yani işte eğitimde zengin olunur mu? Belki olunabilir. Olanlar vardır. Ama efendim eğitimden zengin olanlar tek dünyalı ve diploma merkezli, başarı odaklı bir eğitim. Nihayetinde insanlara yani işte sana kariyer vereceğim, sana efendim şunu iş vereceğim dediğiniz zaman eğitimden para kazanıyorsunuz.
İş vereceğim.
Biz bunları vaat etmiyoruz.
Evet.
Biz size iki dünya saadetini öğretecek bir eğitim vereceğiz diyoruz. Biz size Kur'an merkezli bir eğitim vereceğiz diyoruz.
Evet.
Bu da para etmiyor. Dolayısıyla beşinci zorluğu da bu. Böyle özetleyeyim, böyle nokta.
Çok güzel bir özet oldu hocam. Ee, son bir şey. Belki o e, ulemanın e, el avuç açmaması için ilimle uğraşan insanların vakıf sistemi geçmişte nasıl bir hizmet gördüyse bugün de bu tür yeni çözümlerin üretilmesi lazım ekonomik alanda. Çünkü Türkiye'de ve evet, bütün memleketlerde, İslam memleketlerinde e, ekonomik zorluklar ilimden çalıyor, hayattan çalıyor, tefekkürden çalıyor. Ve insanlar ister istemez mevcut ekonomik yapıya teslim oluyorlar, zorluklara evet. teslim oluyorlar. Yani ilim talebesinin e, dilencilikten kurtarılıp bu kafasına da bu meseleyi bir problem olarak çıkaracağı bir sistemin de geliştirilmesi lazım.
Eyvallah.
Destekleyici sistem olarak e, aklıma geliyor. Peki, e, sevgili dostlar, efendim mail göndermek isteyen dostlarımız olabilir programımıza. Zaten şu anda akıyor, ben görüyorum. Bunları çıkış halinde de alacağız. vayhin penceresi et hilal t v nokta net adresinize görüş ve yorumlarınızı yollayabilirsiniz. Efendim fazlasıyla selam, dua talebi geliyor. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Ama meseleye odaklı daha çok sualler olursa ya da yorumlar, bundan e, ayrıca bir haz duyacağız. Onun haricinde e, kafamızdaki harcı alem ve biraz da tırnak içinde söylüyorum, e, Burada konuşulanların genelini e, kuşatamadığımızdan ya da Mustafa Hocam'ın genel söylemini e, ihata edemediğimiz için e, neredeyse obsesyon <laughs> düzeyinde bazı sorularla karşılaşıyoruz. Yani onlar e, çok lüzumlu gözükmüyor, onu ifade etmek istiyorum. Burada gördüğüm için açık ve net paylaşmak istiyorum. Yani e, bir takım tartışmalı, ihtilaflı konuları durup durup gereksiz yere gündeme getirmenin bir alemi yokmuş gibi geliyor bana. Bunu da sizlere arz ediyorum. Vahyin penceresi et hilal t v nokta net adresinden yorumlarınızı, sorularınızı bekliyoruz efendim. Evet, şimdi Kur'an halkamızda söz, onları bırakacağız. İlk olarak siz konuşacaksınız herhalde. Ee, kısaca bir Akilam'ı tanıtacağız. Ardından da sorumuz varsa soracağız. Buyurun.
Selamünaleyküm. E, Fatma Boz, akilam dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ümraniye'den katılıyorum. E, akilam yani Akabe İlmi Araştırmalar Merkezi iki bin yedi tarihinde kuruldu. dört yıllık bir eğitimdir. E, bu eğitim sürecinde farklı seminerler veriliyor. Bu seminerlerden işte bahsedecek olursam belagat, Kur'an ilimleri, fıkıh usulü, hadis, e, Osmanlıca, İngilizce, sarf, nahiv gibi seminerler görmekteyiz biz. E, ama bu seminerleri sadece kitaba bağlı değil, biz Arap ülkelerine de giderek ki iki kere Suriye'ye gittik. Bu şekilde tatbiki uygulamalarla öğrendik, öğreniyoruz inşallah. Akilam küçük bir grupla başladı ama zamanla büyümeye başladı. Şu anki öğrenci sayımız altmış. Ee, inşallah daha da büyüyecek, umut ediyoruz. Ee, ben e, burayı buraya nasıl geldim? Hafızlık yaptım ama hafızlığımın sadece hafızlıkla kalmaması için, hani Kur'an'ın hafızı değil de Kur'an'ın hamili ol, olmamız için ki Mustafa hocamız her zaman bunu bize söyler.
Muhafızı.
Muhafızı olun Kur'an'ın diye. Hani hafızlığımı alternatif derslerle pekiştirmeyi, onu gerçekten Kur'an'ı içmeyi, gerçekten hayatımıza yaşamayı öğrenmek için buraya geldim. Ee, burada da gerçekten ilmin ne demek olduğunu, ilmi talep etmenin, etmekle beraber bunun benim için bir sorumluluk olduğunu öğrendim. Hocamızın dediği gibi düşünmeyi öğrendim, tefekkür etmeyi öğrendim, tedebbür etmeyi öğrendim, taakkul etmeyi öğrendim. Hani burası bana vahyi anlama ve anlatmada çok büyük katkı sağladı. Ee, inşallah daha da ilerleyerek devam edeceğiz. Hani burayı evet dördüncü yılım belki bitiriyorum ama bu bizim için bir nokta, son nokta değil. İnşallah bir başlangıç olacak. Ee, bu konuda ben buradan çok büyük istifadede bulundum. Ama şunu söylemek istiyorum. Hani ben bu ilmi alan birisi olarak şunu merak ediyorum. Ee, Asr-ı Saadet'te e, Müslümanların hayatını inşa eden Kur'an ile bizim elimizdeki Kur'an aynı. Ama neden vahiy muhatabını terbiye etme konusunda aynı etkiyi göstermiyor? Ben bunu e, merak ediyorum ve hocamızın da açıklamasını istiyorum.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Esasen bu bir sorun.
Soru olsa çözer, cevaplardık ama sorun olunca çözümü hayatın içinde bakmak lazım. Ee, onların elindeki kitap bizim elimizdeki kitapla aynıydı. O gün o nesli yetiştiren bugün niye efendim o nesli yetiştirmiyor? Aslında bu kitaptan kaynaklansaydı eğer o gün yapamazdı. Demek ki kitaptan kaynaklanmıyor. O zaman neden kaynaklanıyor? E bizden kaynaklanıyor. Zamandan kaynaklanıyor dersek eğer bu sefer zamanın Rabbine haksızlık olur. Öyle değil mi? Yani bu zamanda gelmeyi biz istemedik. Eğer bize sorulsaydı biz de elimiz Resul'ün eline, gözümüz Resul'ün gözüne değsin isterdik. Yani böyle diyemeyeceğimize, Allah'a böyle bir dava açma hakkımızın olmadığına göre o zaman Rabbimiz hakkaniyetiyle onları orada, bizi burada imtihan ediyor. Şu durumda Kur'an aynı etkiye yine sahip. O halde bizim Kur'an'a bakışımızda, bizim Kur'an'a yaklaşımımızda bir tahrifat olmuş. Bu çıkıyor. Sonuçta ortaya bu çıkıyor. Nedir bu tahrifat? Kısaca nesneleştirme diyorum ben buna. Nesneleştirme. Kur'an bir özne idi. Maide-i ilahiye olarak indi ve indiği nesli inşa etti. İndiği neslin hocası oldu, üstadı oldu. Efendimizin üstadı, hocası Kur'an'dır. Efendimiz Kur'an'ın ellerinde yoğruldu. Kur'an onun öznesi oldu, sahabenin öznesi oldu. Ve sahabe de çağın özneleri oldular. Anlatabiliyor muyum? Yani çağın yatağını belirlediler. Efendim, peki ne oldu? Öyle bir zaman geçti ki Kur'an'ın üzerinden, Kur'an mana üretilemez oldu. Artık ümmet biraz önceki süreç tam tersiyle işledi. Kur'an'dan mushafa geçti. Efendim önceleri Kur'an okunurdu, sonra mushaf okunmaya başlandı. Manadan lafza geçildi. Önce mana vardı. Efendim saadet asrı ettiği dönemde Sadr-ı İslam'da o güzel insanları yeryüzünün öznesi yaptığı dönemde mana öndeydi. Lafız manayı takip ediyordu. Ama lafız